Merhaba arkadaşlar, ben Nava YouTube. Bugün ormanda AAMON oynamayı deneyeceğim. <clears throat> Pik ekrandan girmek istedim. Şu an efsanevideyiz. Yeni sezonla birlikte. Çoğunlukla Hayabusa, Ling ve Hylos banlanıyor. Bizim takım Moskova banladı ama bilmiyorum, büyük ihtimalle adam kendi counter'ı piki olduğu için aldı. %100 banlanan bir tane daha hero var. Yin. Yani Epic Ligi'nin herhalde banlama piki olma ihtimali yüksek. Sürekli bir şey Yin banlanıyor. Saber banlıyorlar. Çünkü birini teklediği için kimse istemiyor. Franco niye banladılar bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu yeni gelen Suyomu var ya, o kahraman için banladılar. Çünkü stun yediği zaman hiçbir şekilde iş yapamıyor. Yakında onun da videosunu çekerim. Kalırsa tabii ki. Kaldı ama adam aldı direkt ilk pick'ten. Yapacak bir şeyimiz yok. Banlar böyle. Şimdi asıl oyuna dönersek, erken oyunda biz bir tık daha iyiyiz ama karşı takım da late game'de çok güçlü çünkü SS'leri var. SS'ler olduğu için ben de biraz item ve build değişikliğine gideceğiz. Buradan orman gireyim de. Buradan da versem bunu bana. Fena değil. Buradan dünya sıralamasındakiler ne oynuyor? Hepsi farklı bir şekilde oynuyor. Neyse biz bundan devam edelim. Ben bunu seviyorum. Kagura piki biraz problem bizim için. Çünkü anlık hasarı çok iyi. Bu kahraman neden pikselini bu kadar kötü yapmışlar? Neyse düzeltirler yakında herhalde. Oh. Şimdi başla artık. Hadi be. Heh. Sanki tost makinesiyle bağlanıyor. Bunu almak istiyorum. Ormandan 1, 2 AP, 3 AP var. Yok, 2 AP, 3 AD var. Bu AD mi vuruyor? AD, AD tamam hatırladım. Ama stun yememek için çok işimize yarıyor. Boşver alalım bunu gitsin. Seri seri vur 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 vur. Aferin lan Mia. Eline sağlık. Garibime gitti. Normalde ADC'lere yardım etmez. Hemen şuradan görünmezliğimizi basalım. Koş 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 koş. Bir de duruş. Bir de yetenek.
Ah Miyacım ya.
Geriye adın bile kalmayacak.
Şunu seriden aldık.
Dizginlenmesi gerekmeyen
Al bunu da.
Bıçaklarımla dans et.
O kaçma yeteneğini kullandı.
Bir bulut gibi dağılacaksın.
Abini almış mısın?
Yok ol.
Ya yardım etsen. Kankam. Combo atacaksın sandım biliyor musun? Yemin ederim combo atacaksın sandım. Ya bak az önce şu bıçak kombosunu atsan kestim onu biliyor musun? Ayıp ediyorsun. Ver bakayım sen bana bunu.
Bıçaklarım ecelin geldi.
Gel lan buraya.
Kötülük bugün
Az önceki intikamını alacağım senden.
yolculuğum bitti mi?
Attım mı kombona? Oh, oturttu vallahi ağzımıza. Neyse sıkıntı yok.
Geçmişe takılı kalma.
Komboyu tam ağzımın ortasına oturttu, kaçamadım bile. Otta pusuyormuş. O Kagura.
Nehir topraklarının engin güzellikleri ruhuma bir resim gibi işlendi.
Miş.
Benim huzurumda karanlığa yer yok.
Abi Kagura oynuyor, lütfen yapmayın şöyle ya. Julian. Adam biliyorsun diye saldık be sana kardeşim be.
Yok ol. Varlığımın gölgesi dağlar.
10 numara oranlar atıyordun. Ben taşırım ayağı yapıyordun. Çok kötü oynuyorsun. Ne yaptın ya?
Bir huzuru bulmadan içimdeki karanlıkları aydınlatamam.
Şimdi yukarıda bir fight var. Yetişebilir miyim? Yetişemem tahminen. Ya şu adam beleş topluyor şu habire.
Attığım her adımın anlatacak eşsiz bir hikayesi var.
Burada. Bir tık bekleyeyim.
Karanlık pençeler. Yenilgini kabullen.
Ama sen de ha.
Lanetli dörtlümü Öfkesi durdurulamaz bir kasırga gibi.
Oha, öldüm. Görmedim senin geldiğini.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geçmişe takılı kalma. Yok ol.
<laughs> Belirikçeri bozuktur. Her zaman şu çar bozuk. Benim bunun bitmesi lazım ya.
Yüzleşeceğimiz en büyük savaş kendi içimizdeki savaştır.
Seriden almam lazım hemen, al al al.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Benim huzurumda karanlığa yer yok.
Beni de çok akıllı oynuyor. Adama gank atamıyoruz. Ver bakayım sen bana bunu.
Herkesin içinde bir canavar yaşar. Benimkinin sadece bir adı var.
Gel bakayım buraya. Şu adamı kessek bir kere rahat edeceğim. 2-0 oynuyor.
Dünyaya diz çöktüren güç şimdi içimde mühürlü halde.
Nereden biliyorum benim burada olduğumu be kardeşim? Hiç açılmıyorsun etmiyorsun.
Gelecek ne getirir bilinmez ama ruhum asla boyun eğmeyecek. Takımın kaplumbağayı katletti. Geriye adım bile kalmayacak.
Tamam. Menzilime girmiyor. Çok iyi. Sen de gel. Gel hele gel. Darla bunu.
Yok ol. Bir bulut gibi dağılacaksın.
Böyle artist artist oynamaya benzemiyor kankam. Şunu ormanlara gel gel. Gel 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 buraya gel. Gel gel. Buraya gel buraya gel. Buraya gel.
Kuleniz yıkıldı. Ecelin geldi. Arkadaşın katledildi. Parşömen harcamaya bile değmezsin.
Ormancısı bir kere daha düştü.
Yenilgini kabullen.
Çaldırdık. Neyse o almasın da.
Sen bana şimdi bunu.
Kötülüğün etrafını yalnızca mutlak güç sarsabilir.
Düz vuruşlarım çok güzel vuruyor bunu alınca. Alt yetenekten sonra attığım.
Gelecek ne getirir bilmiyorum ama
Üzerine atılıyorsun ya. Çok güzel hasar çıkartıyor arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Bir tane tüy çıkın her zaman.
asla boyun eğmeyeceğim. Lanetli dörtlünün öfkesi durdurulamaz bir kasırga gibi. Dünyaya diz çöktüren güç şimdi içimde mühürlü halde. Parçalan! Karanlık pençeler! Yok ol!
Oh. Cana bak. Parçaladılar orayı. Ultimin döneceğini bilsem. Ulan. Ultim olsa seni nasıl parçalarım da. Farmda öndesiniz. Kaplumbağa alıyorlar takımcınak. Kanka senin yaptığın hatayı görüyor musun? Adama lord verdin, farkında mısın?
Bıçaklarımla dans et.
Adamlar lord aldı senin yüzüne.
Bıçaklarım merhamet tanımaz.
Ya bilmiyorsun Alpa, niye alıyorsun bari gülüm?
Herkesin içinde bir canavar yaşar. Benimkinin sadece bir adı var. Yok ol!
Ben onu anlamıyorum. Hani bilmiyorsun Hero'yu.
Attığım her adımın anlatacak eşsiz bir hikayesi var. Ecelin geldi.
Bitti mi?
Oh, direkt güzeldi. Şimdi hakkını yemem. Çok güzel oynadı Kagura. Ben Tonga'ya düşecektim. O Tonga'ya düşürdü. Helal olsun. Güzel hareketti.
Düşman seri katile bağladı.
Abi şu Alfa çok rezil ya. Oh, Alfa'ya ne yapacağız ki? Yok yani hani bir aktivitesi yok kahraman.
Bir rüzgar misali dilediğim yerde eser, dilediğim yerde kaybolur.
Ha bu tank çıksın bari.
İç huzuru bulmadan
Gel lan buraya.
Düşman aman vermiyor.
içimizdeki karanlıkları aydınlatamayız.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Kötülüğün tahtı yalnızca
Düşman 2'de 2 attı.
dinlenmesi gerekmeyen
Ama sen ya Kagura. Ulan ulaşabilsem seni parçalayacağım, ulaşamıyorum. Öyle güzel pozisyonda duruyorsun ki. İçeri sarkacak bir şey almadık. Pişmanlığımıza bak ya. Yok onu da kesemeyiz. Kanka çok kötü oynuyorsun sen ya. Biz sana nasıl kazandıracağız seninle? Bak karşının 5'i de oynuyor. Bir de senin özellikle koridorundaki bak bak.
Gün diner.
Lütfen yaptığın harekete bakar mısın ya?
Düşman katledildi.
Gerçekten.
Düşman kana doymuyor.
Yok ol! Nehir topraklarının engin güzellikleri ruhuma bir resim gibi.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman lordu katledildi.
Lord'da.
Varlığımın gölgesi dağları
Takım arkadaşın
Oğlum ne sanıyorsun sen kendini ki ya?
Parçalan!
Kanka bizim takımdaki alfa bir tık oynamayı bilse seni var ya parçalardım biliyor musun koridorunda. O ormanı sana haram ederdim. Gidip gidip adamı kesip duruyorsun. Başka bir iş yaptığın yok.
Bıçaklarım merhamet tanımaz.
Sen bunu bana.
Dünyaya diz çöktüren güç şimdi içimde mühürlü halde.
Lane'ler gitmesin, lane'leri tut.
Kötülüğün tahtını yalnızca mutlak güç sarsabilir.
Oh. Saldır şuraya.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Hafızalarda yer etmeyecek bir son.
2'de 2.
Yolculuğum
Ama sen heh, tamam. Onu da kestin, çok iyisin ya, yürü. Midden bitir, midden. Heh.
Takımın bir yıktı.
Saldır kanka. Güzel, devam et. Oraya da açarsın, çok iyisin.
Yıktı.
Tam geri çıkın.
Her acı bir gün döner.
Şimdi ver bakayım kış tacı. Yo. Kış tacı. Ver ulan sen bana bunu.
Lanetli topluluğun öfkesi durdurulamaz bir kasırga gibi.
Ya da şunu ver.
Parçalan!
Bir de kış tacı alsam da olur aslında.
Nehir topraklarının engin güzellikleri ruhuma bir resim gibi işlendi. Varlığımın gölgesi dağları küçültür.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bu tarafa açacağım abi. Siz fight atacağınız, yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Oyunda kule açan kimse yok.
Bir bulut gibi dağılacaksın.
Düşman katledildi.
Koleksiyonuma yakışır bir eser. Attığım her adımın anlatacak eşsiz bir hikayesi var.
Takım
İç huzuru bulmadan içimizdeki karanlıkları aydınlatamayız.
Düşman katledildi.
Benim huzurumda karanlığa yer yok.
Tamam, çıkalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Parçalan! Geriye adım bile kalmayacak. Kötülük bugün galip gelemeyecek.
Oh, gel gel buraya gel, buraya gel.
Bir kule yıktı.
Yok ol!
Vur şuna, vur şuna. Seri vur.
Bıçaklarımla dans et.
Takımın lordu katletti.
Lanetli kötüye kıyasla bir hiçsin sen.
Güzel.
Herkesin içinde bir canavar yaşar. Benimkinin sadece bir adı var.
Görüşmek üzere.
Yok ol!
Tuttuğum parçalarım şu seviyede artık.
Bir bulut gibi dağılacaksın. Varlığımın gölgesi dağları küçülttü.
Güzel. Oyun bitmiyor ki. Tutuyorlar yani.
Gerçek ne getirir bilinmez ama ruhum asla boyun eğmeyecek.
Bir şekilde.
Düşman katledildi.
Dinlenmesi gerekmeyen bir
Düşman katledildi. Düşman takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Oh. Sonunda. Yani mücadele bitti. Vallahi yoruldum. Alnımın damarı çatladı ya. O MVP'yi kaptırmışız. Neyse. Helal olsun lan Belerick. Belerick güzel tanklamış o zaman. Evet, 138 tanklamış. Oo, sen de çok güzel hasar vurmuşsun be. Vallahi seni kusura bakma. Raporlayacağım kanka. Sen kim olduğun fark etmez. Kaslı besleme. Takım geri düşürmek arkadaşım. Sıfır yani. Neyse arkadaşlar. Videomu izleyip beğeni atıp abone olursanız çok mutlu olurum.